Bir gün Van'ın Top Yıldız köyünün sakinleri sanki bir kabus yaşıyor gibi uyandılar. Uçurumun dibinde tam 500 koyun yatıyordu ve hepsi ölmüştü. Neden mi? Bir koyun yanlış bir adım attı ve tüm sürü peşinden gitti. Bu ürpertici olay aslında hepimizin içinde gizlenen evrimsel bir tehlikenin yalnızca koyunlar üzerindeki bir örneği. Peki ya insanlar? En fazla ne yapabilir ki insanlar? Sonuçta aklı başında varlıklarız, öyle değil mi? İşte bugünkü konumuz yanlış kişilerin istismarıyla bir kabusa dönüşebilen sürü psikolojisi. Biz insanlar kendi kararlarımızı verdiğimizi sanırız, değil mi? Ama aslında çoğunluğun peşine takılmak içimizdeki en güçlü dürtülerden biridir. İnsanların kalabalığı takip etme eğilimi hayatta kalma içgüdülerimizle derinden ilişkilidir. Çoğunluğun kararına uymak bireyin gözünde hayatta kalma şansını artırır. Çünkü grup bir tehdit veya fırsat hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilir. Kısacası bu kadar insan yapıyorsa bir bildikleri vardır, öyle değil mi? İşte burada devreye beynimiz giriyor. Beynimizdeki ayna nöronlar başkalarının davranışlarını kopyalamamızı sağlarken sosyal uyum ihtiyacı da bizi grupta kalmaya zorlar. Beynimiz bir grubun dışına çıkmanın sosyal bir acıya yol açacağını algılar ve bu tepki bazen tehlikeli kararlar alınmasına yol açarak bireysel düşünceyi geri plana iter. İşte bu yüzden tehlikeli bile olsa kalabalığı takip etmek içgüdüsel bir tepki haline gelir. Bu durumu 1978 yılında gerçekleşen ve insanlık tarihinin en trajik olaylarından biri olan Jonestown Faciası ile açıklayabiliriz. Bu olayda tarikat lideri Jim Jones'un tek bir sözüyle tam 900 kişi düşünmeden hayatına son verdi. İnanması zor değil mi? Ancak o kalabalık içinde tek bir kişi bile topluluğun güvenliğini sorgulamadı. Herkesin aynı şeyi yapması onlara güvenli ya da doğru gelmişti. Sürü psikolojisinin etkisi yüzlerce insanın bilinçli bir şekilde hayatlarına son vermesine neden oldu. Jim Jones Peoples Temple adlı tarikatın lideriydi ve tarikat üyelerini kutsal bir yaşam vaat ederek bir araya getirdi. Zamanla bu grup liderlerinin her söylediğini harfiyen uygulayan bir yapıya büründü. Jonestown'a taşınan üyeler zaman içinde yerel halktan izole oldular ve Jones'un direktifleriyle hareket eden bir kitlenin parçası haline geldiler. Jones kendisini tanrısal bir figür olarak gösteriyor, üyelerini sürekli olarak itaate zorluyordu. Olayın en trajik noktalarından biri grup üyelerinin kararlarını çoğunluğun etkisi altında sorgulamadan kabul etmeleriydi. Jones'un kurtuluş adı altında yaptığı son çağrı kitlenin büyük bir kısmını hayatlarına son vermeye ikna etti.
İnsanlar o kadar güçlü bir şekilde birbirlerine bağlıydılar ki hayatlarını kaybetmeleri gerektiği inancı kolektif bir şekilde kabul edildi. İşte bu trajedi sosyal uyumun ne kadar tehlikeli bir güce dönüşebileceğini gösteriyor. Ve bu korkutucu güç sadece büyük trajedilerde değil, günlük hayatımızda da karşımıza çıkıyor. Mesela devre mülkler. Şu muhteşem kaplıca tatillerinden bahsediyorum. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Peki devre mülkler nasıl satılıyor biliyor musunuz? Hemen anlatayım. Bir gün telefonunuz çalar ve sizi tanıtım diyerek harika bir tatil fırsatına davet ederler. Üstelik tamamen ücretsiz. Sizi arayan kişiler aslında o devre mülkü size bizzat satacak olan kişilerdir. Hafta sonu geldiğinde sabah sizi belirlenen yerden otobüsleriyle alırlar ve macera başlar. Şehirden çıkan otobüs kaplıcaya varınca sizi muhteşem bir karşılama bekler. Önce bir açık büfe kahvaltı, her şey tertemiz, düzenli. Sonra rehberler eşliğinde güzel bir tanıtım turu, öğleye doğru şifalı kaplıca suyunun biraz keyfini çıkartırsınız ve akşam olur. Akşam sizi otelin büyük salonuna holdingin sahibi olan kişi tarafından özel olarak davet ederler ve yanınızdaki o çok neşeli rehberinizle birlikte salona doğru gidersiniz. Burada herkes bir masa etrafında toplanmış, inanılmaz bir kalabalık ve sizin gibi onlarca kurban vardır. Ve bu esnada sahneye biri çıkar. Bu kişi holdingin sahibidir. Sözde müşterilere olan saygısından dolayı ceketimi çıkartabilir miyim diye izin alarak konuşmaya başlar. Sağlık için harika, her yönüyle mükemmel. Üstelik harika bir kampanya var yahu. Ve işte başlıyoruz. Sabahtan beri yanınızda artık ailenizden biri gibi davranan o neşeli tur rehberiniz birden satış temsilcisine dönüşür. Ve bunlar masalarda oturan herkese kişisel olarak yaklaşmaya başlarlar. Ama asıl ilginç kısmı, satışlar yapılırken tam yanınızda bir alkış kopar ve sözleşme satıldı diyerek masanın etrafındaki insanlar birden tebrikler diye bağırırlar. Birisinin devre mülkü satın aldığına dair şamata yapılır ve bu alkışlar kısacası kitle psikolojisini tetikleyip sizi de imzalamaya zorlayan bir araçtır. İşte buradaki temel oyun da tam olarak bu. Sürü psikolojisi. Toplumun baskısıyla herkes aynı yolu takip etmeye başlıyor ve siz de bir şekilde kendinizi bu yolda buluyorsunuz.
Bedava tatil kazandığım söylendi 3 gün 3 gece. Biz de inandık. Oteli gezdik. Otel gerçekten çok güzeldi.
Mesela şimdi de hayatın çok içinden hepimizin aşina olduğu bir telefon markasına bakalım. Bu marka yeni bir ürünü tanıtıldığında mağaza önlerinde kilometrelerce kuyruk oluşuyor. Ve evet, herkesin aklındaki o marka. İsmi lazım değil. Yani telefon modeli tanıtıldığında daha tanıtım bitmeden insanlar kuyruğa giriyor. Ama bir önceki modelden farkı ne? Belki bir kamera, Belki birkaç yeni özellik. Bazen de tek fark ismindeki sayı. 13 mü? Hayır hayır, 14'ü çıktı onun. Aslında o kilometrelerce kuyruk bu işin bir parçası. Çoğu zaman insanlar yalnızca herkes alıyor diye kendilerini 24 aylık taksitlerin ödemesini yaparken buluyor. Harcadıkları para neredeyse 6 aylık maaşlarına denk geliyor. Ve firmanın yaptığı en büyük strateji sürü psikolojisi.
179. sıradayım. Ben Zeytinburnu'nda oturuyorum. Zeytinburnu'ndan buraya gece saat 11.30'dan beri sıradayım burada.
Bu psikoloji o kadar güçlü ki şimdi çıkıp kalabalık bir sokağın ortasında ortada hiçbir şey yokken kaçın diye bağırsam belki kimseden tepki gelmez. Fakat birkaç kişi dahi tepki verse topluca bir koşu antrenmanı yapmak hiç de zor değil. Yeter ki ilk kaçanı bul. Birkaç kişi ikna ettikten sonra kalabalığın seni takip etmemesi için hiçbir sebep yok. Ve bunu kullanarak milyon dolarlar kazanmak hiç de zor değil. Bazen bir telefon, bazen bir çikolata, bazen de neyse, oralara hiç girmeyelim şimdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.